Brownie geliyor.
Evet,
Ay umarım.
Bakalım.
inşallah bugün yiyeceğiz. Yoksa ben buradan kalkınca
Brownie olamamış bu.
Ne oldu Aytaç?
direkt restorana.
Dur bakayım Aytaç.
Bakar mısınız? Odun geliyor, odun.
Niye?
Brownie değil.
Odun yok ki.
Aa, daha neler.
Odun.
Odun deme ya.
Yok ki.
Bayağı bir kütük
Ayıp.
Ama bakın parçalandı.
yani, böyle bir şey yok.
Kurumuş. Parçalanıyor.
Odun mu?
Ama öyle deme Aytaç.
Odun gibi bir şey yani. Ne diyeyim ben ona?
Odun denir mi ya?
Sert geliyor.
Brownie'ye odun mu diyorsunuz siz?
Ya siz orada testereyle mi kesiyorsunuz?
Anlayamadım ben, duyamadım ya. Bir daha tekrarlar mısınız? Tadına bakmadan oradan görüntüsüyle odun olduğunu mu iddia ediyorsunuz?
Neyle Elinizde bir testere var gibi geldi bana. Neyle kesiyorsunuz onu siz?
Bıçak o bıçak.
Ama keserken zorlanıyor. Böyle yapıyor da kesiyor.
Çok zorlanıyor yani. Kurabiye olmuş bu yani.
Gayet de zorlanmıyorum arkadaşlar.
Kıtır kurabiye.
Dünkü tatlımdan sonra bugünkü tatlı demek
Kurabiye olmuşsa.
Ön yargılı olmayalım.
ki
Gelsin bir tadına bakalım.
Siz bunu fırında mı unuttunuz yoksa?
Evet. Nasıl anladınız oradan bakınca?
Bakınca görün kupkuru yani. Keserken bile böyle zorlanıyorsunuz.
Anlar, bir bakışta anlar.
Gerçekten fırında mı bıraktın?
Evet evet.
Sıcak dursun diye bırakmış fırında kurumuş.
çeksin diye. Brownie'ye çekmesi gerekiyor çünkü çikolatayı içine.
Brownie'nin sıcak servis edilmesine gerek yok.
O yüzden fırında bıraktığını düşünüyorum Zuhal Hanım. Yoksa başka nedeni yoktur.
Neden öyle bir şey yaptınız? Bilerek mi bıraktınız fırını?
Ya fırında niye bırakayım arkadaşlar ya? Siz gerçek misiniz bana?
Bırakmamış ya. Ama her dediğimize de sen şimdi gerçek mi
Gerçekten.
Evet, gerçekmiş gibi.
söylüyorsun, şaka mı yapıyorsun? Ne sorsak ıspanak donuk mu dedik, evet donuk dedim. Patatesleri yıkamadım dedin, evet fırında bırak. Ondan sonra inanmıyor yarışmacılar sana.
Yalancı çoban.
Çok ciddi cevap veriyorsunuz çünkü ve çok sertsiniz. Lütfen biraz eleştiriye açık olun.
Ben gayet bu arada sert olduğumu düşünmüyorum.
Bana dün diyorlardı. Dün bana diyordunuz çok sertsin diye. Ama bugün siz maşallah.
Ya yarıştığınız gün tabii ki biraz stresiniz olacak, gerginliğiniz olacak. O kadarını da mazur görün.
Sizin bu menüyle açık olmanız gerekiyor eleştiriye. Tamamen açık olmanız gerekiyordu.
Ben gayet eleştiriye açık oldum.
Açık değilsiniz.
Herkes rahat olabilir.
Hiç açık değilsiniz.
Gayet açığım.
Hazır dondurmayı da aldık geldik koyduk üzerine.
Aynen.
Nasıl dondurma mı yapsın kendisi şimdi? Siz de
Hiç yani.
Ben de alsaydım koysaydım.
alemsiniz yani.
Brownie Allah'tan dondurma yiyeceğiz.
Yani dondurmayı da kendisi yapamaz canım.
Ya şimdi onu da yapmayalım.
Yo dondurma yiyeceğiz. Güzel olacak.
Dondurmayı bence, çünkü tek yiyebileceğimiz şey şu an dondurma var, şükredelim.
Yalan. Ben buradan sonra direkt restorana gidip
Kesinlikle.
Son konuşacağımız şey de bence dondurma.
yemek yiyeceğim.
Zaten siz yemek yiyince mideniz kötü oluyor ya.
Şuradan baktığımda.
Sizin için iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle çok haklısınız. Dikkat edeceğim.
Soralım mı kaç dakika oldu acaba?
Gürbüz sana soruyorlar kaç dakika diye.
6 dakika oldu.
6 dakika bitmiş, 7.
İyiymiş.
dakikadayız.
Zuhal Hanım, Gürbüz'e sorabilir miyiz?
Efendim?
Fırında unuttu mu? Ben ona güveniyorum da.
Evet.
Merak ettim.
Evet. Aa,
Tatlının başına ne geldi?
Son olarak fırında bırakmıştı ama sonradan çıkarmış olabilir.
Çıkardım. Arkadaşlar çıkardım.
çıkarmış. Çıkarmış.
Bunları göreceğim.
Aa!
Sinirlendirmeyin. Aa, Nazlı'yı.
Vallahi üstüme üstüme. Zuhal Hanımcığım çok özür dilerim.
Vallahi terlik geliyor.
Beni çok sinirlendirdiler.
Rica ederim. Haklısın.
Atladım sizi, kusura bakmayın.
Rica ederim. Yok yok, önemli değil.
Beyaz çikolata demişti. Neden sarı bu çikolata?
Beyaz çikolata mı demişti?
Beyaz çikolata pişince hangi renk olduysa o renk oldu.
Sararıyor mu?
Beyaz çikolatalı brownie mi bu?
Evet.
Bu bir tık fazla mı pişmiş acaba?
Çok iyi pişmiş.
Çok belli.
İçi hamur.
İçi hamur yumuşak olur zaten
Hamur.
Amur.
brownie'nin içi. Çikolata var çünkü içinde.
Emin misin?
Eminim. Daha önce ya brownie yemediniz.
Yok, çok yedim. Üstü bunun daha ıslak olmaz mı peki?
Sanırım bana bu gece uyku yok.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Eyvah, Aytaç bu gece de uyuyamayacak. Neden?
Yani izninizle burada bıraksam olur mu? İkinci çatalı almak istemiyorum.
Yapma ya.
Kesinlikle.
Ya pardon, ben bir şey soracağım. Sizin Azeri yemekleriniz hep böyle ağır oluyor, yağlı oluyor ya böyle. Çok böyle şeyli oluyor. Siz onları nasıl yiyerek beslendiniz bu zamana kadar?
Kim dedi ki yediğimi? Kim dedi yediğimi?
Kendi yemeklerini de mi yemiyorsun?
Hayır, o zaman siz yani hiçbir şeyle beslenmiyorsunuz.
Ben kendi yemeklerimin içerisinde...
Sadece söylüyorsunuz. O zaman hiçbir şey yemeden, lütfen o zaman hiçbir şey yemeden besleniyorsanız benim masama 10 puan bekliyorum sizden.
Şimdi ben size Azerbaycan mutfağından belki yemek yapacağım. Bir sürpriz olsun.
Çünkü hiçbir şey yemediniz.
Ah! Ay beni güldürmeyin. Lütfen güldürmeyin.
Hiçbir şey yemeden besleniyorsunuz ya.
Yani çok şey bekliyorsunuz.
Nazlı Hanım.
Yorum
Beklentiler yüksek.
Evet, saldırabilirsiniz. Hadi başlasın savaş.
Nazlı Hanım, yok saldırmak değil, estağfurullah, saldırmıyoruz. Gayet medeni insanlarız.
Buyurun.
Bir şey sormak istiyorum.
Tabii sorun.
Üstündeki sosu kendiniz mi yaptınız?
Buyurun. Evet.
Nasıl yaptınız?
Hazır sosu aldım. Yap.
Benbar usulü de yapmadınız.
Evet, o zaman kendiniz yapmış olmuyorsunuz.
Bermari usulü yaptım tabii ki şeyi. Yok yok, bu arada çikolatayı bermari usulü erittim.
Hı.
Sen hangi çikolatayı soruyorsun?
Hayır, içine koyduğunuz değil. Ben şunu soruyorum.
Aynen. Üzerindeki şeydeki sos da zaten bermari usulü erittiğim için onu da kullanabilirdim
Dondurmanın üstündeki sosu soruyorum.
Şu sos hazır mı?
zaten. Hiçbir farkı yok. Onu ben ekstradan bermariyi unuttuğum için ayırmayı ekstradan bir daha sos
Tamam.
Sen mi? Ben anlayamadım.
kaynattım.
Bu çikolata mı ne bu?
Tamam, yani el yapımı.
İnce olmuş ya çikolata.
Toz diyor Gülşah. Toz mu?
Toz toz.
O zaman
Öyle. Hayır, hemen açıklayayım ya.
hayır, onun ben küvertür çikolata falan aldın, erittin zannediyorum.
Bermari usulü ben zaten çikolatayı zaten erittim ya, ama ben brownie hepsini koyunca unuttum sosa.
Tamam. Ha, anladım.
Sosun içinde bu sefer toz karıştırdım.
Anladım.
Ama kendiniz yapmış olmuyorsunuz maalesef.
Yoksa ayırdım. Ama ayırdığım sosu zaten kullansaydım aynı şeydi. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Onu kullansaydınız ya da fazla yapsaydınız.
Ama ayırmayı unuttuğum için benim aslında bu benim zararıma baştan işlem yapmış oldum, anladınız mı?
Ama işte unutmamanız gerekiyor. Hani Nazlı Hanımcığım.
Fark etmiyor.
Nazlı Hanımcığım şimdi
Özür diliyorum. Bu mangolu çikolata mı? Bu nedir? Ne olmak istemiş?
Nasıl?
Burada ne olmak istemiş?
Beyaz çikolata.
Eriyecek miydi bu normalde?
O çikolata
Bu niye böyle kalmış?
o beyaz çikolata aslında sarı,
işte pişmemesinin nedeni de
Bunu çözemedim.
niye ben onu
o.
Yani
Erimedi.
soracağım şimdi hanımefendiye. Beyaz çikolata olması gerekiyordu.
lütfen bu konuda bana bir yorum yapabilir misiniz?
Biraz daha sabrederseniz Aysel Hanım bitirsin yorumunu.
Tabii.
Hemen size dönüyorum.
Evet. Teşekkürler, sağ olun.
Ah.
Çok kibarsınız.
Buyurun.
Haydi Aysel.
Çok naziksiniz.
Her zaman.
Ben kıvamını beğendim. Sadece şu aradaki şeye takıldım. Hani bu çikolata mı bisküvi mi?
Beyazlı ama. O beyaz çikolata aslında, evet.
Beyaz çikolata.
Bir sürü değil.
Sarardı mı?
Ya pişince sararmıştır içi. Fırının içinde bilmiyorum nasıl hallettiğini.
Ama bu böyle olmuyor. Hani biz de yapıyoruz kafelerde falan, hani müşteriler işte.
Hı. Beyaz mı oluyor? Belki çikolatadan kaynaklıdır, bilemiyorum.
Beyaz oluyor, beyaz kalıyor.
Yani çikolatayı da hazır aldığım için.
O zaman sarı çikolatalı yazacaktınız.
Hı hı.
Ya.
Sarı çikolatalı mı yazacaktım?
Çikolatadan nasıl
Yani
Beyaz aldım çikolatayı, fırına girince hangi renk oldu
kaynaklanıyor ki?
Sarardı.
bilemiyorum.
Sarardı.
sararmış.
Sarardı.
Benim gibi sarardı.
Utanmış, sararmış.
Belki de olabilir, sizin tabağı önünüze geleceği için çok utanmış
Utandı ve sarardı. Evet.
Hani hakikaten bunu da dalga geçerek söylemiyorsunuz değil mi?
olabilir.
Demin hani her sorduğumuz soruya cevap.
Yok. Hayır, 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 hayır.
Gerçekten bunu aldınız, beyaz bu rengi mi aldı? Buna da ben inanamıyorum.
Gerçekten öyle. Vallahi gerçekten öyle.
Ama neden?
Ciddiyim öyle.
Neden
Neden beyaz
Neden Aysel Hanım?
inanamıyorsun?
fırına girince ne değişiyor ki?
Why?
Valla fırına sormak lazım, bilemedim ama fırına.
Bakın zaten dondurmayı kaldırınca zaten bak çikolata yok zaten, ölmüş.
Keşke fırının içine girseydim önceden.
Dondurmayı kapatmışsa.
Ölmüş mü?
Yok Zuhal Hanım bakar mısınız?
Ne ölmüş ya pardon?
Neye bakayım?
Üzerinde zaten çikolatalar kalmamış. Burayı dondurmayla kapatmıştı, dondurmayı kenara aldım.
Brownie için baktınız mı
Brownie'nin.
Ama brownie'nin üstü çatlak olur
görsellere gelmeden önce? Öyle oluyor
Tamam.
zaten.
zaten.
Hayır ama pişmemiş zaten.
Evet. Kabuk olur, o kabuklandırılır üzeri.
Pişmiş. Gayet de pişmiş.
Tamam kabuklandırıldı ama kabuk kalmamış. Kabuk yok.
Nasıl kalmamış?
O tabaka yok mu?
Ya Salim
Yok, dondurmayı
Ya bu
Beyciğim,
kaldır.
nedir o zaman kabuk
Hayır
kurban olayım.
yoksa?
gerçekten dondurmayı
Halim Beyciğim.
Bu nedir? Ya da sizinki ne o zaman kabuk
bakın ellemedim.
Var.
yoksa?
Ya yanlış yorum yapıyorsunuz.
Hayır Zuhal Hanım, dondurmayı aldım kaldırdım.
Ya böyle
Bakın dondurmayı aldım kaldırdım.
Bir saniye. Yanlış yorum yapıyorsunuz.
Bir dakika. Sizin yorumunuza karışmadım.
Ama siz benim yorumumu böldünüz zaten.
Bıçağı indirelim.
Karışmak ne demek? İçinden geçtiniz.
Ama bitmemiş mi bizim
Evet doğru.
Evet.
Yok, bitmemişti ki Zuhal Hanım.
gel sen. Sen de 45 dakika tatlı yorumu mu dinleyeceğiz şekerim?
Evet, neyse yani ben beğendim o zaman.
Buyurun o zaman.
<laughs> Velhasıl beğendim, evet.
Velhasılı beğendin mi? Beğendi. Sen beğenmedin herhalde.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Beğenmedim çünkü üzeri...
Zaten kendi günü geçtiği için bu arada hiç kimsenin hiçbir şeyini beğenmeyecek arkadaşlar.
Hayır bakın benim... Hayır. Bağırmayın.
Rahat olabilirsiniz.
Lütfen bağırmayın. Ben size bir şey göstermeyeyim.
Evet.
Sizin tabağınızdaki şu küçük var ya çikolata parçaları. Bakın diyorum yok yok. Komple yok. Yok. Dondurmayla üzeri.
Yediniz mi acaba ya?
Yedim bakın. Bunun devamı nerede?
İşte yok yok. O parçacıkları yediniz mi acaba <laughs> dedim.
Dondurmayla üzerini kapatmışsınız bunu.
Ben bir şeyi kamufle etmek için dondurmayı kullanmadım beyefendi.
Tamam ama yoktu işte, onu söylemeye çalışıyorum. Pişmemiş zaten.
Tamam ben de var diyorum.
Bana çok hamur geldi.
Şurasında bile var.
Pişmemiş diyorsun.
Şurasında bile var.
Bana çok hamur geldi.
Halil hamur diyor, pişmemiş diyor.
Evet.
Hamur ve pişmemiş.
Evet.
o kadar karbohidratın üstüne bu olmazdı zaten.
Yüksek ateşte yakmış sadece.
Ne
Yüksek ateşte.
Peki.
Halim Bey tamam, teşekkür ederim.
olurdu?
Bir saniye bana da bir sıra gelse.
Beğenmedim.
Sıkıldım artık. Bu ne böyle?
Buyurun. Ama bütün gün siz konuştunuz zaten.
Biraz yavaş yavaş yani.
Sıkılmayın lütfen.
Şimdi de ben konuşayım. Bu kadar karbohidratın üzerine bu neydi yani?
Buyurun. Neydi? Siz söyleyin.
Mide fesatı.
Ama siz yemediniz ki.
Gerçekten. Evet. Yiyemedim zaten.
Mide fesatı geçirebilmeniz için yemiş olmanız gerekiyor
Evet.
O işte mide fesatı
Ama çok yersen
hanımefendiciğim.
geçirmemem için.
mide fesatı olursun.
Aynen.
Bakın şimdi o karbohidrat, bu karbohidrat üzerine bu brownie, olamamış
Ama yemediniz ya.
Benim
brownie.
Yemediniz ya.
Dün onun olamamış pilavının üzerine bu olamamış brownie falan.
tatlımın yanında.
Neden bunlar natamam?
Brownie gayet iyi olmuş
Neden
Na tamam
hanımefendi.
natamam?
mı?
Neden natamam şekerim?
Gayet iyi olmuş brownie'nin tadı.
Neden?
Gayet iyi olmuş.
Keşke tamam olsaydılar.
Burası bu karbonhidratla bu yenilir, bunun arkasından bu gelir yarışması değil. Ben ne yaptım? Bir menü oluşturdum ve sizin önünüze koydum.
Evet.
Siz de bunun olup olmadığını eleştirebilirsiniz. Ama onun arkasından bu mu gelirdi, bundan bu mu
Ama biz her şeyi eleştiriyoruz.
Ama yok, aslında tam da o yarışma Nazlı Hanım.
gelirdi değil.
Biraz da o yarışma yani.
Yemek yarışması ya.
Ama
Yemek yarışması.
Uyumlar önemli ya.
arkadaşlar sonuçta ben size tatlı yaptım mı? Yaptım. Getirdim mi?
Uyumlar önemli ya birbirine.
Peki.
Şimdi ne getirseniz yemek
Getirdim ve gayet de tadı güzel.
Aytaç beğenmedi.
zorunda mıyız?
Neden?
Bir kere dediğim gibi brownie böyle mi olur?
Mide fesatı geçiyor.
Bunu önce orada keserken de gördüm bakın. Bildiğim kadarla brownie yiyoruz. Biraz daha yumuşak, sünger gibi böyle arası daha kıvam akışkan.
Arkadaşınız sizi aradığında tatlı
Bu nedir böyle?
Hayır, hayır.
yiyesim geldi dediğinizde kaç dakikada yaparsınız?
Yok.
Hiç yapmam.
<laughs> Yapmazsınız değil mi?
Tatlı yemiyorum ben, biliyor musunuz?
Tatlı da yemiyor.
Yemiyorum ben tatlı.
Hiçbir şey yemiyor.
Yemeden yaşıyorum maşallah. Maşallah subhanallah.
Yo, gayet güzel yaşıyorum. Otlarla yaşıyorum. Ne demişler?
O
30 yaşına kadar inekle kuzunun yediğini 30'dan sonra, pardon, inekle kuzuyu 30'dan sonra inekle kuzunun yediğini yiyeceksin.
zaman sizin sofranızda hep biz otlanacak mıyız?
Evet. Evet. Ya ben yiyorum şekerim.
Estağfurullah.
Size aynı şeyleri.
Ot yiyeceğiz bence. Ben ot
Evet.
Yeşilliğe doyacağız diyelim.
bekliyorum şu anda bu konuşmadan.
Ben röportajımda da aynı şeyi söylemiştim.
O zaman yemediğiniz bir şeyi insanlara yediremezsiniz lütfen.
Ay ay. Biraz küçük harfle niye konuşuyorum?
Tabii ki.
Evde de çocuklarla böyle mi konuşuyorsun?
Evet, bu şekilde konuşuyorum.
Yazık çocuklara gerçek.
Benim çocuklarımla aramdaki muhatap yani diyalog sizi asla ilgilendirmez.
Hayır, bu ses tonu itici böyle.
İster bu ses tonuyla konuşurum hanımefendiciğim, ister başka ses tonuyla konuşurum.
Çok yorum.
Neyi rahatsız etti tam olarak size?
Ama benimle konuşmazsanız çok mutlu olurum.
O zaman kendinizle ilgili yorum yapın, çocuklarımla ilgili yorum yapmayın, olur mu?
Zuhal Hanım,
Evet, çocuklara girmeyelim.
bakın ben hayır siz böyle mi konuşuyorsunuz diye çocuklarınıza yorum yapmadım.
Ben bu şekilde konuşuyorum. Hayır, çocuklarınızla da bu şekilde konuşuyorsunuz diyemezsiniz.
Bu ses tonuyla mı konuşuyorsunuz?
Haddinizi bilin, çizginizi bilin, bir adım geriye.
O kadar. Sakin olun ya.
Hanımefendi, Zuhal Hanım kesin
Bir şey demedi.
Evet.
Çok da...
buradan kulak doktoruna gideceksiniz. Size geçmiş olsun.
Evet, evet.
Bitti mi?
Başka da bir şey söylemiyorum.
Tartışmanız
Çocukları
Umarım siz de gidersiniz.
bittiyse artık noktalayalım arkadaşlar.
karıştırmayalım. Evet, Salim'le noktalayacağız.
Bayağı bir uzadı konu.
Son yorum senden.
Salim Bey yine çok sessiz.
Biraz da buyur kıymet.
Evet. Masada yok.
Teknik bir yorum yap. Bize brownie'nin
Diyorum.
Dinliyorum sizi artık yani.
olup olmadığını söyle.
Biraz daha süngeripsi kalın olmasını bekliyordum buramın. Tadı güzel genel anlamda. Tatlısı da iyi.
Pardon.
Dondurmasını da güzel koymuşsun. Ben beğendim tatlıyı.
Tadı iyi.
Pardon.
Tatlıyı
Ne var?
Evet.
beğendim.
Gününüzde...
Niye pardon, beğenemez mi?
Gününüze mi oynuyor?
Beğendim.
Evet.
Tamam mı?
Benim beğenmedi.
Siz gününüz geçtiği için hiçbir şey beğenmiyor olabilir misiniz
Yani burada sizin
Hayır, beni beğenmedi.
gerçekten?
Halil Bey, sizin tatlınızı da beğendim. Ben hakkaniyetli davranmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Bunu da beğenmiş olamaz mı ya?
Puanlarınızda evet.
Sizin tatlınızı da beğendim. Puanımı da verdim. Siz çekildiniz kenara.
Tabii.
Tamam.
Tabii.
Halil Bey günü geçtiği için herkese artık
Halil Bey
Günümün
kimsenin bir şey beğenmeyecek.
zaten
geçmesiyle alakalı olan
Lütfen
Peki.
bir durum değil bu.
göreceğiz.
Evet.
ilk günün acısını çıkarmaya çalışıyor herkes ya.
Göreceğiz, evet.
Velhasıl.
Evet.